Necmi, kaç yaşına geldin? Hala sabahları yalnız kalkıyorsun. Yok olmaz. Kadın şart yahu. Kadın şart. Öf, karnım da acıktı. Yok. Bu evi değerlendirmek lazım. Bu evi değerlendirmek lazım. Evet. Mefoş. Hey, hey! Mefoş aramam lazım. Alo. Hey, Mefaret Hanım. Sultanım <laughs> nasılsınız bu sabah?
Aa, hayrola Necmi Beyciğim?
Bugün pencereden güneş doğmakta. Denizin üzerinde yapmakta olan o yansımayı izledim. Aklıma siz ve o eşsiz güzelliğiniz geldi. <laughs> Hey!
İyi ama Necmi Bey, sizin evden deniz görünmüyor ki.
Yapmayın Allah aşkına. Ya şurada bir iltifat yapalım dedik, kursağımda bıraktın. <laughs> Yani hani dedim ki hazır cananlar gitmiş, ev boşken sadece sen ve ben, ha? Yani açlıktan da öldüm diyorum.
Ha şu mesele. Ay sizin açlığınız hiç bitmez Necmi Beyciğim. Benim bugün arkadaşlarımla dolar günüm var. Oraya gitmem lazım.
Ya kaç dolarsa ben vereyim diyorum. Ya gel işte.
Necmi Beyciğim yapmayın, söz verdim.
Tamam tamam, görüşürüz. Ha.
<laughs> İyi ama Necmi Bey, sizin evden deniz görünmüyor ki. <laughs> Vallahi sizin açlığınız hiç bitmez Necmi Bey. Ben derim ki şöyle lüks bir yerlerde bir şeyler yesek. Sonra beraber bir şeyler yaparız artık. Hı?
Tamam güzelim. Ya yeter ki sen iste. Bir sene bir buluşalım. Tamam tamam, seni alırım. Senin istediğin yere gideriz. <laughs> Az daha dolar günüm var diyecek sandım. Hadi yavrum Necmi, iş başına. <laughs> Tererem tererem. <laughs> Buyursunlar sultanım. Buyurun.
Teşekkür ederim efendim.
<laughs>
Açlıktan öldüm vallahi.
Şimdi bir şeyler atıştırırız tabii. Burası da bayağı pahalı bir yer gibi görünüyor.
Aşk olsun Necmi Bey. Sizin gibi altına altın, paraya para demeyen birisi için burası ucuz bile sayılır.
Ya tabii tabii. Ben paraya para demem. Para benim olmadıkça. Aman ben paraya cezmi derim. <laughs> İnsan parayla haşır neşir olunca biraz samimi oluyor, biliyor musun? <laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Listeye bakmak ister misiniz? Buyurun.
Ne bu, bunu mu okuyacağız? Hı?
Ha. Ha! Kalbim! Ha kalbim!
Necmi Bey!
Oh!
Neyiniz var Necmi Bey? Ay, ay çabuk hastaneye gidelim.
Oh! Ay, atmıyor, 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 atmıyor.
Çabuk hastaneye gidelim, altınlarıma bir şey olmasın.
Kalbim atmıyor. Yok yok, yok yok. Sen beni eve götür. Benim ilacım evde.
Hadi çabuk gidelim.
Ha.
Hadi.
Ya işte hanışım, yani bazen buralarımda böyle bir ağrı, bir ağrı çok fena.
Ay. Sizin yine iyi. Benim şuralarımdan şuralarıma kadar bir ağrı, bir ağrı. Aa.
Bende tam bu ağrılar için ilaç var.
Öyle mi, adı ne?
Evet, Necmi Laks. Her derde deva.
<laughs> İlahi Necmi Bey.
<laughs>
Ay, ay Necmi Bey. Ay yapmayın diyorum Necmi Bey. Ay size hiç yakışmıyor. Durun.
Yahu ben bir ilacım diyorum. Ya seni bir iyi edeyim diyorum. Aç kollarını. Ben geliyorum.
<laughs> Ay az hınzır değilsiniz Necmi Bey.
Şimdi yakalasam.
Evlenmeden olmaz. Ay o kadar altınınız, pardon, altınımız varken hala evlenemiyoruz Necmi Bey.
Artık sana itiraf etmenin zamanı geldi Handancığım.
Neyi?
Bende altın maltın yok.
Ne? Altın yok mu? Teessüf ederim Necmi Bey. Genç ve güzel bir bayanın duygularıyla oynamayı utanmıyor musunuz?
Ya bir dakika dur. Ya hemen kızma. Yani altının filan yok dediysem o anlamda değil.
Ne anlamda canım?
Yani altınlarımı ben hepsini hisse senetlerine yatırdım.
Aa.
Onun için diyorum.
Söylesenize Necmi Bey.
<laughs> Diyorum ki <clears throat> şu ilacı bir denesek.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Ay Necmi Bey'e kızmakla biraz haksızlık ettim galiba. Bu fasulye pişsin de ona götüreyim. Ay bilirim pek sever. Keşke düdüklü de yapsaydım. 2 saatte ancak olur bu.
Oh, nasıl?
Ay.
Güzel mi? Ha?
Ay iyi iyi.
<laughs> Ya.
Çok güzel, çok güzel de neticede boşuna uğraşmayın Necmi Bey, bir şey olacağı yok. Sizin karnınız acıkmadı mı efendim?
Ben ezelden beri açım ama beni doyuran yok.
Necmi Bey, yemeğin her çeşidi mevcut da sizde pek iştah yok galiba. Bakın böyle konuşursanız ben giderim.
Ya Hamdi Remzi Avaloğlu, mali müşavir. O gelecek. İstedim ki paralarımızın hesabını sen de bil.
İstemez miyim Necmi Bey?
Hay, tamam, anlaştık. <laughs>
Ay hadi bir şeyler yiyelim.
Yani sen de şimdi yemek yemenin zamanı mı be? Doydum. Yani mükemmel olmuş, nefis. Eline sağlık. <laughs>
Ne yapayım? Sizin yemeğe götüreceğiniz yoktu. Aç kalacak değildi ki.
Yapmayacağım şimdi. Yani yemek sırası insan üzerine çok büyük ağırlık çöküyor biliyor musun? Hı. Hani diyorum ki şöyle içeri gitsek de biraz uzansak. Hı? Bu da kim?
Hamdi Remzi Bey olmasın?
Hamdi Remzi de kim?
Mali müşavirin.
Ha evet evet, mali müşavirim. Ben mali müşavirime bir kapıyı açayım bakayım. Ay Allah, bu da kim ya? Çocuklar mı geldi acaba? Büyük bir ihtimalle hisse senetlerini getirmiştir. <clears throat> Allah! Hisse senedi dedik, dolar çıktı. Ayvayı yedin Necmi.
Kimmiş o?
Ah, <laughs> kapıcı, kapıcı ya. Oo, Mefoş. Aman ne hoş, ne hoş. Nasılsınız?
Aşk olsun Necmi Bey, neden kapıyı yüzüme kapattınız?
Şey sandım sizi. Kapıcı. Yok yok yok, şey, mali müşavir sandım. Hizmetçi var da temizlik şeyi. Bugün temizlik günü. Yani şey için. Sen ne içindi?
Size ellerimle kuru fasulye yaptım.
Ha.
Düşündüm de sabahleyin size haksızlık yaptım. Aa, beni içeri davet etmeyecek misiniz?
Evet, seni içeri davet edeceğim. Bak Mefoş'cum, sen şimdi eve git. Yani ben sizi davet edeceğim. Bakalım hakikaten davet edilince geliniyor muymuş, gelinmiyor muymuş? Onu bir deneyelim dedim.
Neler söylüyorsunuz siz Allah aşkına? Kim var bakayım içeride?
Hiç kimse yok, kimse yok, hiç kimse yok.
Aa! O kadın!
Hangi kadın? Kadın mı var orada?
Necmi Bey, yazıklar olsun size, beni aldattınız.
Yok canım.
Geçin şöyle, şuraya geçin, şuraya geçin.
Tanımam onu ya.
Şunu da tutun bakayım, şunu da tutun.
Neyi tutayım? Ne var? Kapak bu.
Seni ahlaksız, şimdi görürsün sen.
Bu. Ne oluyor be? Oh, oh, oh.
Seni radikel seni.
Aa, ne olmuş burada ya? Baba!
Aa!
Baba! Baba ne oldu sana?
Baba, yerde yatma, üşüyeceksin.
Ne yatması Canan, bu düşmüş, baksana etrafa. Baba ne oldu sana?
Dedeciğim kalk.
Kalk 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 kalk. Baba!
Ne babası? Siz de kimsiniz?
Aa!
Burası neresi? Ben kimim ben? Oh, oh, oh.
Baba şaka yapma Allah'ını seversen ya.
Sen kimsin be?
Aa!
Eyvah. Dedem hafızasını kaybetmiş.